Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir araştırdığımız evde bira yapım nasıl oluyordu? Biz öncelikle ne yaptık? Araştırdık, böyle bir tesisat, ıvır zıvır malzemeler varmış. İnternetten bunu temin ettik. Zaten bunu bir önceki videoda da sizlerle paylaştık. Çok araştırdık, nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Herkes bir şey söylüyor. Kendi kılavuzu ayrı bir şey söylüyor. Hemen hemen fikirler ortak. Ee, artık yapım aşamasına geçelim dedik. Tabi burada en önemli nokta bu kovanı sızdırmaması lazım. Ve e, cuma gününden beri günde iki defa, üç defa kontroller yap, et derken her defasında sızdırıyor bu. Ne yaptık? Bunun için gittik bir tane şöyle bir teflon bant aldık. Sardık sardık. Yine sızdırdı. Artık daha çok sardık, daha sıkı sardık. Şimdi sızdırmıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Herkesin aklında bir soru, herkes bir şey söylüyor. Ne yapacağız abi? Öncelikle şurada bir tencere. Paslanmaz çelikten. Herkes bunun içerisinde şekeri eritiyor. Bunun içinde karıştırıyor. Abi bunun içinde karıştırmayın. Bu malzeme bunu çiziyor. Bu çizildikçe de zamanla ölüyor. Bakteri üretiyor. Bunu yapmayın. Şimdi bize kılavuzumuz demiş ki aletleri temizleyin. Kovayı temizleyin. Temizleyelim abi. Neyle temizleyelim? P V ile temizleyelim. Yarım litreye iki buçuk bardak su demiş yani. Ne kadar? Bir buçuk çay kaşığı. Yapalım abi, onu da yapalım. Bir buçuk çay kaşığı durulamalı temizleyici malzememizi şöyle bir ben ölçek olarak sürahi tercih ettim. Size de tavsiye ederim. Şişeymiş, ıvırmış zıvırmış uğraşmayın abi. Atın geçin. Ölçekler belli, malzemeler belli. Ben bunu yarım litreyi çeşme suyuyla yapacağım. Hiç önemli değil, siz de yapın. İnşallah doğrudur. Neymiş bu? P V V. Bakıyoruz abi, P V V doğru. Bunu bir güzel çalkala abi, karıştı. Kovanın içerisine döküyoruz. Bir güzel. Kovamızın kapağını alıyoruz. Kapatıyoruz. Bu kovayı bile açmak için çok uğraşmıştım. Şimdi kapatmak için uğraşıyorum. Tekrar açmak için uğraşacağım. İçindeki suyun her yere nüfuz etmesi için kovayı çalkalayın. Her yerine çalkalayın. Bitti. Daha sonra şurada bir zımbırtısı var açmak için. Hafiften kapağı kastırıyor. Onunla açtıktan sonra açmaya çalışacağız önce. Heh. Yukarı kaldırınca bu malzeme açıldı arkadaşlar.
Sonra bunu ayrı bir kenara alıp yer kazanıyoruz. Ve içinde kullanmış olduğumuz suyu tekrar kavanozumuza alıyoruz. Neden alıyoruz? Çünkü daha burada şu malzememizin ciddi şekilde steril olması lazım. Temizlenmesi lazım. Bu bira yapma işi biraz meşakkatli ama aslında bakıldığında o kadar da zor bir olay değil. Temizledik. Bunu temizledik. Zaten önemli olan bunun giriş yeri. Her tarafını batırmaya da gerek yok. Makas önemli arkadaşlar. Makası da temizliyoruz. Bakteri, ıvır zıvır hiçbir şey kalmayacak. Bu, bunu temizlemiyoruz. Bunun haricinde bu suyu, ilaçlı suyu diyelim, kenara alıyoruz. Bunu çünkü şişelemede kullanacağız. Lazım. Daha sonra şöyle bir pipetle beş su bardağı bir litre damacanada eritin demiş. Kovayı kapatıp çalkalayın, köpürtün. Köpürtelim abi. Nerede o? O burada. Bunun içinde bize göndermiş oldukları şöyle bir ölçek var. Burada yazıyor bir buçuk. Bunu ufaktan bir çalkala. Kapağını aç. Bir buçuk al. Aldı mı? Alalım. Heh. Fazla aldık. Boşaltalım. Bu da nazla tuzla boşalıyor. Heh. İstediğimizi aldık. Şimdi burada yok onu öyle yap, yok başka bir şey, hiç gerek yok. Boşalt abi içine. O kadar ciddi, ben biraz daha koyacağım. Şey yapmadım, içime el vermedi. Temiz olsun ya. İlaç bulunur. Ondan sonra buna demiş ki bir litre. beş su bardağına tekabül eder ortalama. Şöyle beş su bardağı, iki, üç, dört, beş. Burada evet bir şey yapmadık. Ne yapmadık? İlacı attıktan sonra bu malzemeleri aslında bir çeşme suyuyla durulasaydık iyi olurdu. Olsun, yapmadık. Aklıma şimdi geldi. Zararın neresinden dönersek kârdır diyoruz. Yine bu vatandaşı kapağını kapatıyoruz.
İyice kapattığımızdan emin oluyoruz. Parmağı koyuyoruz. Çalkalıyoruz. Bu içinde köpürmesi lazım. İçinde köpürecek bu. İçinde kalan köpüğü ayrıca durulamaya gerek yok diyorlar. Neden? Zararsızmış. Bu kapak her zaman yoruyor adamı. Bak. Köpük. Ama durulansa iyi olur. Benim nazarımda. Durulansın abi, ne olur yani. Yok, zararsız. Bu önemli. Bunu içine atıp şöyle bir bekletelim içinde. Şunu bir çekelim. İçini de temizleyelim. Görün. Zaten bu şey gibi, bu hastanelerde kullandıkları ölçü birimleri, aletleri var ya. Ondan. Makas aynı şekil. Bak, köpük olduğu gibi bırakıyoruz arkadaşlar. Bunun ucu gene önemli dediğim gibi. Bakteri kapmaması lazım. Ben köpüğü böyle atma taraftarıyım. Sizler başka bir şeyler yapabilirsiniz. Gördünüz, içi köpük. Kenara sürtmeden aldım. Şimdi bunun içindekini olduğu gibi döküyorum. Ama ben yine yine bir durulama yapacağım. Abi hangi bir kimyasal zararsız ki? Ben inanmıyorum. Şimdi bizim burada yapacağımız diğer bir eylem. Bakın insanlar şu hatayı yapıyor. Şekeri eritmek için, şekeri eritmek için kovayı kullanıyorlar ve çiziyorlar. Abi yapmayın. Şekeri böyle paslanmaz bir çelik tencerede eritirseniz ömrü daha da uzar kovanın. Bakın bu önemli bir detay. Çünkü en büyük problem bu kovanın dibinin veya etrafının çizilmesi. Şekerimizi tenceremize döküyoruz. Kameraman. Döktük. Tam bir kilo. Tam bir kilo. Türk şeker. Sözleşmeli tarım. on dokuz doksana aldım bir kilosunu. En ucuzu buydu. Daha önce kettle'da hazırlamış olduğum bir litre kaynar suyumu, kaynar suyumu şekerime döküyorum.
Şimdi ise yine bir litre bir su kaynatıyorum. Neden? Bu kit var. Bira kiti, malt özü. Onun biliyorsunuz ki koyu kıvamlı bir şerbete sahip. Ee, birazcık inceltmemiz ve akışkanlığını sağlamamız lazım. O yüzden içine koyacağımız ayrı bir su lazım. Şimdi bunda da siyah siyah bir şeyler çıktı ha. Sözleşmeli tarım ya, organik. Kameraman gel böyle. Şekeri göster. Teşekkürler. Görüldüğü gibi şeker eriyene kadar kaynatıyoruz. Tatlı şerbeti gibi düşünebilirsiniz. Bu hem alkol oranını düzenleyecek. Ortalama bir yüzde beşlik piyasadaki satılan biralarla eşdeğer bir alkol elde edebilmemiz için şeker önemli. İşte sitelerde, sayfalarda, videolarda diyorlar ki e, yok işte bilmem ne otu, bilmem ne özü daha şeker yerine isteğe bağlı kullanılabilir. Kameraman bana döndürebilirsin. Ama ben onların da gereksiz masraf olduğunu düşünüyorum. Zaten bir kilo şeker bunu karşılıyor. E biz niye bira yapıyoruz? Maliyeti düşürelim. E, piyasa bira fiyatlarının herkes farkında. E şimdi şekere para ver, suya para ver, maltına özüne para ver, ekstrasına ıvırına zıvırına. Abi alırım daha iyi. E bir de bunun bekleme süresi, meşakkati var. O yüzden açıkçası maliyeti de düşürmemiz lazım. Şeker. Açıktan bulursanız daha iyi olur. Daha uygun onların fiyatları. Şimdi yerler parke. Kameraman da yere su damlıyor diye el kol yapıyor arkadan ama kameraman da annem. Şimdi biz bunu erittik. Ne yapıyorduk? Bunu kovamıza aktarıyoruz. Oo, vallahi güzel oldu. Dibinde biraz siyahlık kaldı. Herhalde bir organik tarımdan üretilen şekerden olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Yerli malını destekliyorum ama maalesef ki yerli malları bazen bizi üzebiliyor.
Farklı şeyler çıkabiliyor. Fazla uzatmayalım. Bize gelen bu e, malt özü diyelim. Artık başka adı nedir bilmiyorum. Ama en önemli malzeme. Bunun altında en yakın dostu olan maya. Altında yapışık gelir. Aman diyeyim, bunu altta unutmayın. Bunu buradan sökün. Adamlar da yapıştırmış. Bu maya. Bunu buradan sökün. Kenara alın. Şimdilik bunu unutun. Suyumuz kaynadı gibi belli bir sıcaklığa ulaştı diyelim kaynamasa da. Tenceremize alıyoruz. Dediğim gibi bunun da altını susuz bırakmayalım. Maazallah açık kalır, patlar. <clears throat> Almış olduğumuz bu bira özünü sıcak suda biraz bekletelim ki karışsın. Özür dilerim, incelsin. Şimdi biz burada ne yaptık? Kovayı P V'ledik. Daha sonra malzemeleri temizledik. Daha sonra arındırıcı, durulamasız arındırıcı ile arındırdık. Şekerimizi kaynattık içerisinde. Bak dibinde de enteresan şeyler oldu. Gösterir misin kameraman? İşte bu her şey alınmıyor bak piyasada. Lütfen gösterir misin dibini? Bak tortular, enteresan şeyler oldu. Allah vere zarar vermese bir aya. Teşekkürler. Ne olduğu da belli değil. Alabilir miyiz? Alamadım. Şimdi bu vatandaşın açıldığını, inceldiğini düşünüyorum. Yani daha akışkan bir hale geldiğini düşünüyorum. Elim de yandı. Dikkatli bir şekilde alıyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta su sıcak, paket sıcak. Bunun kesinlikle elinizi yakmaması lazım. Ola ki bir tepkime verirsiniz. Tepki verirsiniz. Dökülür. Maazallah her şey yarım kalır, çöp olur. Kameraman gelelim. Bakın. Oo, pekmez gibi. Hey maşallah. Hey maşallah. Servet bu, servet. Bunu çok dikkat, ağdaya da benziyor. Eskiden çam sakızı ağdalar olurdu. Onlara da benziyor. Bu arkadaşı çok dikkatli bir şekilde şekerle beraber bir ediyoruz.
Yavaş yavaş. Gel kameraman. İyice akana kadar, hatta şöyle elimizle daha hızlı bir şekilde akmasına yardımcı olabiliriz. Şöyle hafiften katlayarak, yok içine su karıştıralım falan filan uğraşamam arkadaşlar. Yeteri kadar uğraşıyoruz zaten. Hem maddi hem manevi. Bazı bazı şeylerden kâr etmek lazım. Sıkıyoruz. Alabileceğimizi aldık diye tahmin ediyorum. Alalım. Burada elime biraz bulaştı ister istemez. Şimdi çoğu insan söylemiş. Yok su koyun karıştırın. Şöyle yapın karıştırın. Biraz da kendi karışsın. Biz destekleyelim. Kapağını kapatalım. Bunun kapandığından emin olalım. Yine kucaklayalım bu arkadaşı. Hava deliği elimizle kapatıp güzelce karıştıralım. Bunun için işte hazır su kullanın, şöyle yapın, böyle yapın diyenler var. Niye? Gaz çıktı. Neden? İçeride artık bir tepkime oluştu. Bu su çoğu yerlerde şehir suları klorlu geliyor. O da bu vatandaşın yapımında gerçekten önemli bir rol oynuyor. Ben dışarıdan almadım suyu. Arıtıcıdan çektim. Neden? E, suya da artı para vermek istemedim. Maliyeti daha da yükseltmek istemedim açıkçası. Bu şekilde ben deniyorum. İzleyin, takip edin. Zaten üretim aşaması, oluşumu, şişelemeye kadar paylaşacağım sizlerle. Olursa yapmış olduğum bu yöntem sizlere de belki bir yol olur. Fikir ve önerilerinize de açığım. Şimdi burada bizim yapacağımız şey bunu fermentasyona bırakacağımız noktaya götürüp sularını artık ilave etmemiz. Şimdi odamıza gidelim. Burada videoyu durdurabiliriz.